Daha dur vereceğim.
Yani bir kere bu Priestler 6 6 üstte değil.
O kadar adam var ya kanka.
6 alacaksın kardeşim. Sen böyle al.
Oğlum bu ne lan? Bilgisayar kilit olan ben bilgisayarım kilit.
Ya Mehmet ne kadar eziksin oğlum sen ya.
Headshot kaldırıyor.
Bir dakika.
Ben kaldırdım kanka.
Y'ye yazın da kaldırmayın siz. Size yasak.
Bir saniye.
Boss bende bana bir şey atarsa öldüreceğim.
Bora bizden uzak dur. Git Bora git.
Ah be, öldüremedim be.
Şok.
Kanka arkanda 3 tane healer var.
Şok şok şok.
Sen rahat olsana.
Oha lan maviymiş oğlum. Beyaz görünen şey mavi görünüyor artık. Çok tatlı görünüyor lan.
Ne mavisi la? Hangi mavi?
Bu şok şok.
Mavi miymiş?
Kardeşim tamam, ben onları bilmiyorum şu anda, bana şey yap.
Bora.
Ne güzel heal atıyorlar ya. Yeminle ölecek adamı ayağa dikerler.
Kutu ayarı yapıldı mı?
Yapılır. Sıkıntı mı? Atmazlar zaten. Tsunami alan heal açıyorum.
Yamyamlara baksana.
Seduyus'ta kal orada.
Git lan buradan. Git buradan.
TS'de.
Bak havaya at.
Yarısı havaya uçtu lan.
Ya İskocan git buradan ya.
Kimler ölecek?
Git buradan.
Vah.
Yarısı havaya uçtu ya. Neyse hepinizi kaldıracağım. Yaratıkları kesin.
Hepimizi
Yaratıkları kesin.
İkinci partiyi ben alıyorum kanka.
kaldırabileceğim mi lan? Hepimizi kaldırabilecek mi? Doğru söyle. Arif.
Kaldırırım, sen rahat ol. Sen da şunu alır üzerimden.
<laughs>
Min tövbe tövbe.
Sen yeni mi uyandın lan?
Ya bize hem o konuyu oraya
Ben mi?
Arif Arif.
getiriyorum. Sonra yok lan neye yeni uyanmadım. Ben yarım saattir makrodayım.
Cevap da vermiyor. Yazdık bile.
Kardeşim makroda oluyorum ya.
Abi gittim.
Yok oldu ha.
Genuları bıraktım. Ölmemişim. Kesmemişler beni kardeşim.
Vay be ne güzel.
Ben korudum seni. Bak İskocan gene ölüyor. Bak bak bak. Bak.
Kanka beni herkes tanıyor artık ya.
Ben değil.
Adamlar alıştı. Senle anlaşıyorum. Yanımda Anıl'ı kesiyorlar, beni kesmiyor.
Yalnız ben de anlaşma yapıyorum.
<laughs> Bu herif bile yardırıyor ya. Öndeki öndeki öndeki. Kombat yok mu kombat? Silence atın. Bir şey
Arif geçenlerde ne dedim biliyor musun?
Dur onları sor.
Aklıma geldi.
Bekle dur.
Kim ama kanka çok güzel.
Tam söyle hadi merak.
Kes
Ne dedi?
kesmedi.
Demek ki değil.
Ne?
Aynen.
Oo, yine İsko.
Kimseye zararım dokunmadı.
<laughs>
Ko be. Harbi sesini özlüyorum.
Bora gel yanıma gel.
İsko kaldırdım İsko.
Neredesin?
Rolling Fear'ı kim kaldırdı ya?
Sağa gel sağa.
Ben kaldıracağım acaba. Kaldırmayın. Gurur yapıyorum.
Bak gene biri öldürdü beni.
Harbiden erdi yani. Adam attı. Dur la ben yağma ayarını yaptım.
Yaptım yaptım.
Yapma boş ver.
Elim kırıldı ya.
Harbiden la ben yapmayayım. Ben suikastçilere dar atayım.
Beyler, VIP olan açarsa.
Yapma karışıklık ya.
Yap yap.
VIP ben varım.
Yap yap, ayıp olur.
Var mı başka?
Alan elinizi de açıyorum da. Bak değerim bil. Canınız olsun.
Adamsın. Hadi açın yarın bakalım.
Çok fazla suikastçı var ya.
Hadi VIP ile birisi açsın.
Açtım açtım VIP. Beyler baş.
Naga yok mu Naga?
Yok.
O zaman önemi yok. Biz niye hiçbir gece Naga alamıyoruz ya?
Kanka Naka'nın dropları düşürdüler. Item'ını.
Bakayım bir çıkanlara.
Anam büyücü resmi geldi.
Of ya. Nasıl ya? Nereden?
Kanka bu bana çok acil lazım ya. Aşırı acil.
Kanka o bize değil, bize değil canım, ne demek.
Kanka
Bu kadarcık mı lan?
Büyücü mi dediğin nedir ki
giyilmişi var ya.
Geliyor geliyor da.
zaten? He. Parayı ben aldım bak, çektim.
Aha büyücü resmi yere taşı geldi lan.
100K verdim.
Yine parayı yatırdım.
Lan ya ben alamıyorum işte onu.
Kime?
Bana günahkar şövalye Reckless verin.
Mehmet sende mi?
Ne bende mi lan?
Büyücü resmi.
Yok oğlum.
Bende o bende.
Ondan sonra nagalara parayla geleceğim. Hadi bana iki kişi 500K atsın da gidelim.
O kadarcık lan.
Hadi la bir de kristal orta 107 tane.
O kadarcık.
Hadi la.
Onu bari bana ver. Hadi hadi. Ben alırım.
Hadi la ortalar da bende.
Da
Hiçbir şey yok la.
Çat hiçbir şey atmadı bana ya.
ortaları ver.
Abi zar atın şuna.
Ya.